Bugün yine bir tane Mehmet kardeşimizden güzel bir balık.
Namı diğer Arap.
Arap Bilo, Arap Memo.
Arap, evet.
<laughs> Rast gelsin kardeşim.
Bakayım acı şunu bir yakından bir görelim yine ya. Ey maşallah. Hadi şans.
Kardeşim aç, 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 aç.
Şansınız bol olsun.
Alttakini ezmesinler.
Tekne kamışıyla ee, Cüneyt abi balık yakalarken yakaladık.
Neyse.
Maşallah Cüneyt abi iyi yakalamışsın.
Orada varsa evde.
İyi güzel dört yüz gram çupra olmuş bu. Hadi bereketli olsun.
Evet, Muhammed kardeşimden güzel bir balık.
Oo, çok güzel basıyor ha. Kiloluk.
Allah nazardan saklasın.
Kepçe işte kepçe.
Balığımız geliyor.
Yok buradan alacağız artık abi.
Ha?
Evet, balığımız geliyor. Yavaş abi. Abi olta molta ne geliyorsa gelsin abi iş.
Kaldıracaksın sen?
Böyle direkt alacağım abi.
Buraya mı kaldıracaksın?
Abi sağa çekilin.
İnşallah güzeldir.
Balığımız geliyor inşallah. Oy Muhammed, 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 Muhammed,
Oo. Muhammed yan.
Tamam abi çekil.
Muhammed sakin.
Kaçır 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 kaçır.
Muhammed sakin. Muhammed sakin.
Hoppa.
Maşallah. <laughs>
Yürü be.
Adam.
Arkadaşlar
Kardeşim.
Adamsın.
Kordon balık avcıları devam.
Abi sen bir el attın, o, olay bitti.
çok güzel bir heyecandı.
Ey maşallah.
Çok güzel bir heyecandı. Şöyle balığımızı da gösterelim.
Evet kardeşim. Oh, şöyle bir poz ver bize.
Gezer sistem. Tek iğne yengeç.
Muhammed kardeşimden bir güzel balık daha. Rast gelsin, bereket versin kardeşim.
Amin. Sağ ol kardeşim.
Kapatıyorum.
Oradan balık da böyle oluyor.
Balkonda Şerif dayı yakaladık maşallah. Sepetinde de balıkları varmış. İlla beni çek beni çek. Şerif dayının balıklarını da çekelim de.
Şerif dayı görüş haberlerini alalım.
Şerif dayı maşallah güzel birisi.
Maşallah ya bugün bugün az oldu ya. Yarın daha çok olacak.
Daha, daha mı çok?
Evet evet evet.
Hadi o zaman rast gelsin dayı, sal suya.
Sağlam sağlam yaşasın hayvan.
Hadi bereketli olsun.
Allah razı olsun birader.
Eyvallah dayım.
Herkese olsun herkese.
Amin.
Abi.
Metin abi senin yüzünden kepçe atacağız diye video atamadık ya.
İsyan, isyan ediyor balık abi.
Olmaz ki abi. Abi çok güzel maşallah.
İsyan ediyor balık abi bak. Maşallah.
Abi kan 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 revan içerisinde ya.
Evet abi, ikinci takozumuz abi. İkinci takoz abi.
Bir yıkayalım onu suda.
Bereketli olsun. Evet.
<laughs>
Getir bir yıkayalım, yine çıkaralım.
Evet abi.
Getir.
Evet evet. Avluyu getir. <laughs> Avluyu getir.
Hadi bereketli olsun.
Eyvallah.
Bereketli olsun biraderim.
YouTube kanalından seyredersin bizi.
Değil mi? İsmin ne?
Kordon balık avcıları.
Tamam, Kordon balık avcılar iş başında.
Gel gel. Gel baba gel. Gel bana doğru gel. Gel bana doğru gel.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
Gel bana doğru gel. Ben de kaymadan inşallah. Gel gel kuzu kuzu gel kuzu gel kuzu gel.
Hay maşallah, hay maşallah. Gel gel.
Ben ters gel.
Me me.
Beden de var. Kimin bedeni bu? Yine yeşil.
Ayda.
Kordon neydi?
Kordon balık avcıları.
Kordon balık avcıları iş başında arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kapatıyorum.